Çok heyecanlıyım.
Dur dur.
Neden heyecanlıyım biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü şey gibi. Şimdi bizim köyde şey var. Danaları kışın ahıra <laughs> kapatırlar. Bahar geldiğinde çıkarırlar. Çıktığında ne yapacağını bilmez. Sağa sola koşar böyle. Şu an kendimi öyle hissediyorum. Dışarıya, hayata nasıl adapte olacağız bilmiyorum.
Heyecanlandınız mı Filiz Hanım?
Evet ya. Ha? Siz gençsiniz tabii. Biz evde mutluyuz.
Action, kamera motor.
Harika bir yere gidiyoruz. Evet. Mutlaka Bakırköy'e geldiğinizde uğramalısınız. Bu sokağın adı ne? Sokağın adı ne?
Yakup Sokak.
Arnavut Sokak.
Yakup Sokak.
Yakut Sokak. Mutlaka geldiğinizde kahvesini için, harika. Çünkü tavsiye üzerine geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok parlak.
Çok sağ olun.
Gençlik, enerjin, yaşam enerjisi demek bu.
Merhaba.
Kesinlikle.
Ben ne istiyorum? Sen ne istiyorsun?
Ben aldım ya.
Sen?
Ne var kardeşim?
Espresso bazlı bütün kahveleri yapabiliriz. Americano, latte, flat white.
Çekebilir miyim seni yani? İzin veriyor musun?
Tabii.
Tamam.
Tamam, sen bana ne önerirsin?
Sütlü mü seversiniz, sade mi?
Sütlü severim.
Kahveyi bol seviyorsanız içinde sütlünü flat white öneririm. Veya gene kahveyi bol ve köpüklü seviyorsanız cappuccino, hafif seviyorsanız latte öneririm.
Hafif olsun ya.
Latte o zaman.
Tamam.
Çay latte var mı?
Çay latte şu anda çok uzun zamandır yapmıyoruz da emin olamadım. Var.
Tamam. Bana bir çay latte alayım.
Size çay latte. Tamamdır.
Gözleri gerçekten güzelmiş ya.
Değil mi? Maşallah, nazar etme.
Maşallah aynen.
Ödemeyi sen alıyorsun. Merhaba.
Dur senin gözlerini çekeyim ya.
Tamam.
Dur dur. Gerçekten ya.
Teşekkür ederim.
Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum.
Ben de takip etsin, kendin görürsün.
Tamam.
YouTube'da.
Aa evet.
Ne kanalın adı?
Evet.
Filiz
Filiz Şahin.
Filiz Şahin.
Şahin kanalı.
Tamam.
Evet. YouTube'a ekleriz.
Nereye
Hanımefendi tanıyormuş gibiyim de.
Tam göremiyorum ki.
Ben en eski buradayım ben. Ya bismillah.
Bakırköy'e çok geliyorum. Yok, çok geliyorum.
Aynen, o zaman tanıyorum. Ne alacaktım?
Evet Filiz Hanım.
Kaptan söylesin.
Çay latte, bir latte.
Mehmet ne ister bilmiyorum ama o yemek mi yiyor?
Yok şimdi yeni alacak da. Ama orada oturmayacak.
Tamam. Geldi mi?
Yok gelecek gelecek. Yapıyorlar herhalde.
Sabah şey içmedin mi?
Sabah içti, yedi, her şeyi.
Ne kadar?
29.
29.
Ya Mehmet Bey de içiyor herhalde. İçmiyor mu?
Az. 29 TL az değil mi?
Yok yok onu demiyorum.
Ben 29 TL şey az değil.
Mehmet Bey de içiyor mu içmiyor mu diyorum.
Bilmiyorum ki. İçiyorsa gelirlermiş. Boş ver onu, içmesin ya. <laughs> Kızgınım ona.
Bana kızdım ya. Bak. Cüzdanım. Ne yazıyor?
Herbalife Nutrition.
Yes. Çanta. Ne yazıyor?
Herbalife Nutrition.
Bekleyin lütfen. Bir de bekleyin lütfen. Tişörtüm ne yazıyor?
Herbalife Nutrition.
Yeah. Bizim hayatımız Herbalife olmuş.
Kahveyi dökmeye başlıyorum. Siz bunu çekebilirsiniz isterseniz.
Tamam.
Tamam. Olur olur. Bunu mutlaka çekelim. Böyle kahve yapılıyor.
Abi biz de özledik ya. <laughs> Biz de karantinadayız.
Eskiden biz küçükken şey kahve vardı. Kahve Pele.
Eyvallah.
Bundan tam 15 sene önce.
Kahve pele.
Ne kahvesi bu?
Bu latte.
Ha, sadece latte.
Bu benim mi?
Sadece latte, evet.
Bu benim mi?
Filiz Hanım sizin.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Şuradan kapak alabilirsiniz.
Tamam.
Şeker isterseniz.
Şeker atıyor musunuz?
Ya bir tane azıcık alayım ya. Madem uzun süredir içmiyorum bu kadar güzel kahve.
Vallahi ben de içmeyeyim.
Çok az bir şeker alayım.
Az zaten.
Tamam. Kapağını da verebilirsin. Siz Herbalife'ı duydunuz mu?
Bunlar tabii duymaz mıyız?
İşte Herbalife'de çalışıyordum. Belki oradan tanıyor olabilir.
Onlar olabilir.
Tabii değil mi?
Şirinevler'de Adel Otel'de bir toplantı falan olmuştu.
Evet. Evet. Oo, çok eskiden bahsediyorsun.
Eski, aynen.
Sen yaş kaç ki?
Ben 34.
Ama o zaman kaç yaşında olabilirdin? 10-15 sene öncedir.
Aynen, 2000, 2005 mi?
20'li yaşlarım.
2006 mı?
Aynen benim işte o geldiğim toplantıda ben de vardım.
Bayağı sunum yaptılar.
Yeni bir yıldır falan işteydim. Ferdi bunu yapabilir misin?
O zaman yeni yeni tanınıyordu herhalde. Türkiye'de.
Dünyada 40 yıldır var da Türkiye'de yeni yeni, evet.
Var aynen orada Türkiye'de.
98'de giriş yaptı. Ben 2003'te tanıştım.
O zaman 2000, 2004 falan. Doğru.
Yeniydim o zaman.
Şu an en iyi o herhalde.
Nasıl?
Eyvallah.
Dünyada en iyi o.
Ellerine
Evet, evet.
Ürünler.
Şu anda çok iyi ve sizin gördüğünüzden bu tarafa bizim her şey, bir sürü şey değişti.
sağlık kardeşim.
Herbalife sayesinde. Tamam, değil mi? Teşekkür ederim. Tamam.
Afiyet olsun.
Harika, içeceğim. Dışarıda içeceğim.
Tabii.
Arkadaş.
Yardım edeyim mi?
Dökmemeye çalışmıyorum ama.
Siz de abone oldunuz mu?
Abone olacağız bir bakalım.
O Filiz Şahin Instagram'da kendinizi de görün.
Evet. Filiz Şahin, tamam bakacağım ben. Kaç abone var
Abone olabilirim.
Daha yeni başladım.
kanalda? Öyle mi?
Ama ileride diyeceksin ki vay be gelmiştiler benim yerime.
Hayırlı olsun. Tamam.
Gör. Bir yıl zaman tanıyın bana.
Tamam, takip edeceğim.
Bir yıl.
Tamamdır.
Bir yıl sonra bu adam beni popüler yapacak.
İnşallah bakalım.
İnşallah.
Kurban o.
Zaten göz aşağı olmuş gibi direkt zaten.
Takip edeceğim.
Siz de şey olun. <laughs> Aynen.
Oluyor değil mi? Tamam, evet. <laughs> Ay! Bak kendimi şimdi star gibi hissettim. Teşekkür ediyorum gençler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
İyi bakın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Bizim adam nerede kayıp?
Mehmet Bey.
Para aldım.
<laughs>
Hemen elimi şey
Biz bir sürü video çektik.
Allah Allah.
Evet.
Kahve. Gelin burada siz de çekin. Şeyde konuşun abinin. Video çekebilir miyim?
Abi çek. Çek çek.
Çekeyim mi?
Soğan istiyor musun?
Aha, çek çek.
Olur. Soğan istiyor musun?
Ha?
Soğan istiyor musun?
Olsun olsun.
Bak bak Mehmet. 4 kişi,
Son şifadır.
Niye?
4 kişi abone oldular.
Öyle mi?
Oldu.
Evet. Bizim YouTube kanalımız var. Abone olun.
Hangisi abi?
Filiz Şahin ve Mehmet Şahin.
Telefonun var mı?
Telefon varsa.
Evet.
Merhaba.
Maskemi çıkaramam burası.
<laughs> Evet.
Gene de hastane ortamı.
Vallahi ben çıkarıyorum, takıyorum, takıyorum, çıkarıyorum. Öyle yani. <laughs> Şu an mesela takıyorum.
İşte bak.
Şimdi çıkardım.
İşte benim bak böyle. Bu yüzden strese giriyorum.
İşte bu <laughs> stres olan arkadaşlar var.
Çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Değil mi?
Benim takmam bir şey ifade etmiyor.
Evet. Bir şey ifade etmiyor. Onun için sen de çıkar.
O takmıyor. Niye tekrar ediyorsun be?
Evet. Çıkar bence.
Yok çıkarmıyor.
Çıkarma, tamam. Peki ne zaman diş teli taktırdınız Filiz Hanım?
3 sene oldu. <laughs>
Nasıl bir duygu? 3 sene. Değer mi? 3 sene spor yapsaydın şu anda neler olmuştu neler? Gibi.
Dişlere faydası yok spor.
Doğru. Ama yani demek istediğim 3 sene beklediniz.
Evet.
Bu sonucu beklediniz.
Evet. Sonucu güzel.
Etkili insanların 7 alışkanlığında diyor ki sonucu hayal edin.
Hayal et.
Hayal ettin mi bu sonucu?
Dişlerimle ilgili problem vardır.
Evet. 3 sene demek ki azimle olurmuş.
Tabii bir şeyi çok istersen, sabredersen,
Şimdi bugün diş teli çıkaracağız.
onun için mücadele edersen.
Nasıl hissediyorsun?
Bugün çıkmayacak.
Niye?
Başka bir doktor görecek.
Niye? Öyle dedim işte.
İstese çıkarır, çıkarmıyor açılmasın diye.
Ha.
Başka bir işlem var.
Ben de dişlerime tel taktırsam mı, taktırmasam mı diye düşünüyorum ama gerek yok. Takayım.
Zaten yamuk, açmak için takabilirsin.
Takayım.
Çok sıkı.
Kötü mü iyi mi?
Ya seninle ilgili çok her şey iyi gelmiyor gibi de o yüzden o yanlış adama soruyorsun. <laughs> Kurbana sor.
Nasıl, iyi mi benim dişlerim?
Bakayım. Ya şey değil, fena değil ama isterseniz takabilirsiniz yani. Tam düz olsun diye.
Yamuktu.
Evet.
Benimki de seyrekti.
Ha.
Bu iki tarafında açıklık vardı. Onu dağıttılar.
Hı hı.
Şimdi şey koyacaklar dişime. Gülüş diş koyacak.
Allah.
Güzel olur.
Güzel.
Ben inanıyorum güzel olacak. Ayeti anlattınız.
Ya Türkan Şoray olmak gibi bir hayalim var da.
Evet. <laughs>
Ona Türkan Şoray'ın dişleri gibi, güzelliği gibi.
Tamam. Şimdi onun için önce bir diş eti operasyonu planlayacağız. Daha sonra laminelerle hafif dikey boyutumuzu yükselteceğiz büyük ihtimalle. Bu görünümümüzü de değiştirecek. Ondan sonra daha doğal dişler, doğal görünüm bizim için en önemlisi tabii.
Benim eski resimler duruyordur değil mi? İlk resimler.
Tabii duruyor.
Evet.
Onlara bakalım. Siz de bana beğendiğiniz resimleri getirin. Tamam. Planlayalım.
Tamam, tamam. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun. Türkan Şoray olacağım.